Bugün sizlerle beraber Minecraft evimi göstereceğim. Ama öbürünkü gibi çakma değil bu. Orijinal kesinlikle. Zaten market olduğu için orijinal olduğunu nasıl, hangisiydi ya? Kaynaklar yüklensin arkadaşlar. Orijinal Minecraft'ı da parasız yüklemek istiyorsanız APK'dan yükleyebilirsiniz benim yüklediğim yer. Ama iPhone'sa yükleyemezsiniz. iPhone'da APK yok. Ha. Bir değişik versiyonu var ama adını hatırlayamadım şimdi. Su altında bir ev yaptım böyle. Yatağım. Burada da böyle yer var. Param falan olmadığı için böyle direkt kolay yaptım. Su altını göstereyim. Böyle. Teknem var. Acil bir şey falan göstereyim. Su altı evler çok güzel oluyor arkadaşlar ama çok uğraştırıyor yaparken. Buzdolabı burada. Ama içi boş. İşte dediğim gibi arkadaşlar biraz oynayayım. Gündüz olup olmadığını asla anlayamıyorum. O yüzden mecbur basarak yapacağım. Çünkü su altındayım. Tek saatten anlayabiliyordum. Saat şeyi gösteriyor ya. Saatten anlayabiliyorum örneğin. Buraya gelirse gece anlamına geliyor. Oradan anlayabiliyorum. Köpeğim burada. Adı da Paşa. Bu arada orijinali yeni yükledim arkadaşlar. Daha önce kardiyaklı evimi göstermiştim size. O Craft Pro muydu? Neydi öyle bir şeydi. Çakmaydı. Bu orijinal. Kurt sığırı. Ama kurt sığırı çıkmıyor ya. Sıkıntı o. Belki çıkar ya. Yok çık. Ben bazen şeyle vuruyorum. Kılıçla falan. Zırh kırılınca köpeğin canı biraz gidiyor. Can veriyorum. Öyle yapıyorum mecbur. Öbür türlü olmuyor çünkü. Ben yukarıya da bir tane ev, küçük bir ev yapmayı planlayacağım. Evin hemen üstüne. Şimdi kır.
Şöyle bir küçük bir kulübe yapacağım ama zemini düzleştireyim önce. Arkadaşlar kesinlikle orijinal tavsiye ederim. Çakma yüklemeyin. Ama orijinali parasız yüklemenin bir yolu var. APK ama iPhone'da APK yok. Android'de oluyor APK. iPhone'da da bir değişik versiyonu vardı ama adını hatırlayamadım onu da. Küçük bir kulübe yapacağım buraya ben. Ya. Çok büyük bir ev yapmasam da küçük bir kulübe yapacağım. Şu ortalama olmadı ki. Ne bakıyorsun oğlum ya? Burada kulübe gibi bir şey yapacağım. Aslında ev olmayacak ama kulübe gibi bir şey yapabilirim yani. Üstünü camla kapatmayı planlıyorum. Ben birçok evimin üstünü camla kapatmayı planlıyorum. Hem blokları kırarak cam koymaya gerek kalmıyor. Tamam. Ama ne bileyim eşya falan koyarım, öyle olur. Belki sonra eşya falan. Küçük bir kulübe yaptım böyle. Tekneyi de mi? Oğlum ya, yeri karıştırdım ya. Ya ev nerede? Ya mutlaka bir yerde ev olur ya. Heh. Tamam evet. Video 6 dakika olmuş bu arada arkadaşlar. Bir 7 dakika sonra kapatırım herhalde. Bir tane tarla yapalım.
Tohum. Bir de buğday ekelim kısmında tamamdır. Bu mesela fena şey tohumu çakmada yok. Karpuz var, bal kabağı var, pancar falan var. Yanlış yaptım, dur ya. Küçük bir tarla yapacağım. Hızlı bu şimdi kemik tozu yapacağım. Yanlış. Tamam. Kemik tozu çok doğal bir yöntem değil ama. Yanlış yazdım ya. Ya abicim adam akıllı. Bu mutlaka bir şey olur ya. Allah Allah. Ya mutlaka bir şey olur. Alsana. Evet arkadaşlar. Ya sabır. APK'dan yükleyince biraz böyle olabiliyor. Ama gene sıkıntı yok. Sonuçta orijinal. Ya saat niye sürekli gidiyor? Ya virüs mü girdi? Ne oldu anlamadım ki. Hı. Video kaç dakika oldu arkadaşlar? Hemen bakın, kapatıyorum kaydı. Hoşça kalın.